M. M. Açılışı yapsana.
<laughs>
O o kadar da komik değildi.
Normal Çift kanalından hepinize merhaba. Ben Pınar.
Ben Ali.
Bayram özel programımıza hoş geldiniz.
Şık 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 şık. Kurban Bayramımız şimdiden mübarek olsun. Bugün Arife.
Aynen. Aynen.
Arife günü paylaşacağız bunu. O yüzden
Şey olur ya.
meylemek istedim.
<chuckles>
<laughs> Son bir meyleme gibi. Yarın kesileceğini bilen kurbanlık meylemesi yaptım.
Ay. Ay bak şimdi üzüldüm. Öyle diyeyim.
Senin çok anın vardır öyle.
Yani
Tokat'tayken yani. İzmir'de yok da.
tabii aynen çok eee, şey oldum. Şahit oldum o kesilme anına.
Flash gibi bir şey değil mi o ya?
Ya of, çok kötü ya. Yani şimdi dini konulara da çok girmek istemiyorum ama yani
Senin de boynuna şey astılar mı? Öyle bir viral vardı ya fotoğraf.
nasıl?
Çocuğun boynuna billur asıyorlar. <laughs> Çocuk bağırarak kaçıyor, amca gülüyor oradan.
Hayır. <laughs>
Kesmeye devam ediyor.
Yok. Aa, yok benim öyle bir şeyim yok.
He. Ama sizin çok bilinçli.
Ya yani
Sizin için yani Tokat'ta değil de sanki hani ne bileyim İzmir'de filan hani öyle bir elitlik var ya sizin ailede.
aile mi? Ha. Ne olabilir bilmiyorum.
Ondan belki olmamıştır o şaka.
Olabilir.
As- aslında dayın dayı o şakayı yapacak bir potansiyel var.
Yani evet evet.
<laughs> Dayın yapabilirdi onu ama
<laughs> Ama yok yani hiç yapmadılar bilmiyorum.
kız olduğun için olmamıştır.
Olabilir. Ya erkek çocuk olsa belki yapılabilirdi o. Bilmiyorum. Ya ama o ana şahit olmak ya bilmiyorum ben e, hiç, hiç istemiyorum yani.
Biz çok olduk canım. İşte eskiden sokakta kesiliyordu ya.
Evet.
Yani bütün mahallede işte sokakta kesenler, mahalle zaten leş gibi bağırsak kokuyor.
Leş gibi. Evet, evet. Ya o koku zaten çok kötü.
Biz hiç kesmedik ama herhalde ya.
Ya biz kestik canım yani.
Bizim borcumuz var diye bize ne o farz değil mi, öyle bir şey var.
Ya öyle bir şeyler vardı ben onları hiç anlamıyorum yani. Kesmek isteyen keser bence.
Biz <laughs> yıllardır o yani söylenen o şeye sığınarak kesmiyoruz.
<laughs> He, e, anladım.
Yani hep borcunu <laughs> bilerek mi kesmiyoruz acaba biz?
Bilmiyorum onun yani kurallarını gerçekten bilmiyorum yani. Ya benim de biz kesiyoruz dediğim hani dedem keserdi.
Annemle babam tamam, annemle babam ona sığınıp kesmiyor olabilir de ondan da.
Olabilir. Ama zaten onu kesecek hani çok fazla gücü de yok yani. Hani
Tamam işte normalde yani e, belli bir maddi gücün olacak.
heh, değil mi? O zaman oluyor.
Fazladan hani iyi geçiniyorsun ya da e, müsait artık maddi durumun. Hadi keselim hem dağıtalım.
Evet. Evet. Zaten dağıtmak içindir yani.
Bizde o hiç yok. Biz kendimiz zor geçiniyoruz be.
Bir de şeyler var ya böyle kesiyor. Eee, işte kurbanı kestiriyorlar. Sonra kasaba gönderiyorlar. İşte kıymasından tut antrikotuna kadar yani her şeyini hazırlatıp buzluğa atıyorlar böyle derin.
Tabii kimseye vermiyor.
Kimseye vermiyorlar. Ya ben ne anladım o kurbandan yani.
Evet, on, onlar da var.
Aynen.
Onlar saçma.
Onlar saçma. Yani kesiyorsan hani sadece misafirlerine ikram etmek için ayırırsın. Onun dışındakilerin hepsini dağıtırsın. Benim bildiğim o ya. Benim gördüğüm o yani.
Yani normalde ya, ailenden gördüm ya, dinimizde böyle zaten.
Ailemden gördüğüm şey o. Hani değil mi? Çünkü hani aslında hepsini dağıtmak dağıtman gerekir.
Paylaşmayı işte
Ee, ama hani evine de zaten misafir geldiği için e, onlar için ayırırsın eve. Onlara hani yaparsın kavurması.
kavurma.
Kavurma yapılır zaten genelde. Kavurma yaparsın. Mutlaka her gittiğin evde, burada öyle mi bilmiyorum. Mesela biz köydeyken, e, köyde yaşıyormuşum gibi. Bayramlarda hep köye giderdik biz. Hani büyüklerimiz herkes orada olduğu için.
Evet.
Her gittiğin evde mutlaka sana sofra kurulur. Mutlaka yemek sofrası.
Tam bir Anadolu insanı.
Aynen. Nereye gidersen git artık dersin hani gittiğin yerde dersin ne olur bir şey hazırlamayın. Hani biz çok yerde yedik yani.
Biz zaten gelirken yedik yine.
Ama olmaz. Mutlaka o kurban payından en azından tattırırlar. Hani bir lokma da olsa mutlaka yemek zorundasın yani.
Şimdi benim askere giderken olduğu gibi mi? Yani mutlaka hani bir parçayım.
Evet, evet. Yani onu mutlaka yaparlar. Kim olursa olsun. Yani her gittiğin evde mutlaka bir sofra.
Hmm.
Zaten sofra hiç kalkmaz. Hani sürekli insanlar değişir.
Evet, sofra hep var sizde, doğru.
Aynen. Sürekli insanlar değişir. Sürekli yeni servisler açılır vesaire. Ama o sofra hep kurulu akşama kadar kalır Kurban Bayramı'nda. Ya bizim gerçi sürekli öyle biliyorsun.
Aynen.
Anneannemle dedemin çok fazla misafiri geliyor. Ama tabii bayramda daha fazla oluyor bu.
Hmm. Peki bayramlıklar filan?
Aa, bayramlıklar. Ee, ya,
Mesela sabah heyecanı var ya.
tabii, ta- ya küçükken tabii ki o oluyordu. Hadi bayramlık aldık, onu giyeceğiz, heyecanımız oluyordu.
Ayakkabınla beraber uyumak filan.
Tabii tabii aynen.
Ramazan bölümünde anlatmıştık hatta bunları, hatırlıyor musun?
Evet, o zamanlar video çekmiyorduk. Sadece podcast, eski podcastlerden dinlersiniz.
Aynen. Spotify'dan ya da Apple Podcast'ten dinleyebilirsiniz.
Apple Podcast'ten. Ramazan bayramı özel bir. <laughs>
Bu da kurbana özel.
Bundan da bahsetmiştik aslında. Kurban Bayramı'ndan da biraz bahsetmiştik ama bu kadar detaya girmedik.
Yok, bu kadar detaya girmedik. Ondan dedim hani kurbana özel bir şey olsun.
Aynen.
Hani bahsetmediğimiz şeylerden.
Ya evet, kıyafet o heyecanla giyersin, gidersin hemen işte dedenin, büyüklerin elini öpersin, harçlığını alırsın falan böyle. Çok güzeldi onlar.
Ya harçlık olayı falan çok sıkıntıydı ya bizim. Anasını satayım yani baba
Senin gidecek kimse yok ki büyük olarak.
harçlık babaannemle a, a, şey babaannemle dedem yaşıyordu o zaman. Ama işte anasını beş lira veriyordu.
Hı hı.
He.
Ya hiç memnun olmuyordum yani onlara gitmek istemiyordum yani.
Evet.
Ya da mesela ya bir teyzeme gideyim istiyordum. Teyzem para verir. Teyzem zaten günlük de verirdi devamlı da. Bayramda daha çok verirdi. Bir de dayım zaten. Bir de dayıma giderdik.
Zaten şey olur ya böyle.
En çok da dayım verirdi.
E, kim para verecekse ona gitmek istersin.
Aynen.
Diğerlerine gitmek istemezsin.
Biz zaten ablamla hep dayıma gitmek istiyorduk.
E, yani.
E biraz da uzak oturuyordu anasını satayım.
Onu daha çok seviyorsun mesela.
E seviyorum çünkü <laughs> hem onlardan daha bir yani daha doğrusu babaannemle dedemden, Allah rahmet eylesin, onlar vefat etti de hani e, daha bir şey oluyordu, samimiyet oluyordu.
<laughs> Daha çok para veriyor.
Dayım böyle şakalar falan yapıyor. Zaten Murat abim falan da var.
Aynen.
Biraz daha iyi oluyordu ama şimdi e, belki bu bayram dayıma gideriz yani, ne zamandır gitmedik.
Hiç gitmedik ki çocuk.
Evet, senle hiç gitmedik ya.
Aynen gidelim yani.
Dayı açtık araya. Dayının bir ziyaretine gidelim.
Tamam gidelim.
Neyse <laughs> onu anlatıyordum işte. Dayım falan iyi para verirdi. O yüzden biz hep mesela ablamla oraya gitmek istiyorduk. Teyzem de mesela şeyden e, dedemlerin falan harçlığını falan kenara koyardık böyle. Onun yani ikisinin toplamını verirdi dayım.
Aa, müthiş.
Dayım o. Aynen çok iyi para verirdi. Ondan sonra yani başka ne yapıyorum? İşte Murat abi de o zaman PlayStation bir ondaydı.
Ha, gidip bir de oyun oynuyor.
Bir de oyun oyun oynuyordum. Yani o kadar zevkliydi ki.
Oo,
Çok iyi oluyordu.
bütün bayramı orada geçirirsin.
Teyzemler de eniştem biraz böyle sert benim. Bir de böyle hani konuşmak konuşman lazım ya. İşte misafirliğe gittim.
Evet.
Ben de mesela çok <laughs> sessiz sakinim. Ya günlük de zaten hani okuldan çıkıyoruz, teyzemde kalıyoruz.
Evet.
Hani akşam evimiz uzaktı mesela, M K beşte oturuyorduk o zaman. Babam eve giderken alıyordu bizi. Teyzem de bütün gün teyzemde olduğu için eniştemin şu şeyi var. Ali ne yaptın lan? İyi. <laughs> Hep ben böyle hani iyi sen ne yapıyorsun enişte ya da nasıl gidiyor falan konuşmuyorum ya.
İyi. Ama çocukken o var ya hep.
Eniştem sürekli ben herhalde o zaman beni konuşturmaya çalışıyordu. Duruyor mesela. Ne yaptın Deniz? İyi. <laughs> Hep böyle bizde. Akşam oluyor. Ne yapıyorsunuz lan diyor. Mesela o iyi. En son eniştem falan bazen söylüyor. E, iyi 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 anasını satayım. Başka laf bilmiyorsunuz lan siz de diyor.
<laughs> Ay evet çocuk.
<laughs> Bir de laf söylüyordu yani, kızıyordu mesela.
Evet evet. Ya ben de çok sessiz sakindim.
Şu an mesela onlar aklıma geliyor. Harbiden yani odunluk yani. Yani niye yani daha büyüyünce falan hani şey olunca artık hani annemsiz böyle tek gidince biraz hani muhabbet bilmem ne bir şeyler illaki oluyor.
Evet evet. Ya evet.
Ama <laughs> satayım küçüksün mesela, normal okuldan gelmişim mesela, dışarıdan oynamışız gelmişiz. Eniştem hep sonra ne yaptın Ali, nasıl gidiyor falan diyor. Okul nasıl diyor.
İyi.
İyi. Hani hiçbir şey de değil. Mesela eniştem bir şey söylüyor. Eniştem de sert ya biraz böyle hani sesi mesi de böyle kızlar böyle hani korkulur yani eniştemden.
Hı hı.
<laughs> Yani eniştem de öyle bir şey. Bir şey söylüyor. İyi. Tamam. <laughs> Hep böyle yani. Eniştemin öyle bir korkutucu yanı vardı. Yani bayramda ama Yine de gitmekten hani sürekli şey yapıyorduk. Çünkü hani teyzemle çok iyi aramızdı. Yani o zaman öyleydi.
E tabii para veriyorsa.
Ya para da veriyordu. Bir de daha her şeyi yapıyordun yani. Aynen. Nasıl annenle evdeymişsin ya teyzenleymişsin fark etmiyordu bizim için.
Aynen. Tabii canım aynen. Ş-
Hatta daha da rahat oluyordun yani. Daha çok verirdi teyzem para. <laughs> İşte atıyorum daha çok hani serbest takılırdık. Ama eve gitsen işte şu saatte evde olacaksın.
yani tabii. Evet.
Yemek yemeden çıkma.
Şunu ye, bunu ye.
Bunu ye. Teyzem bir iki zorlardı.
Aynen. Baktı yemiyor.
Lan git o zaman <laughs> git oyna derdi.
<laughs> Git oyna dışarıda. <chuckles>
Zaten hiçbir şey yemiyorum ya ben.
Evet.
Onlardan rahat oluyordu yani.
Bir de şey var ya bu harçlık verme mevzusunda. Hani karşı tarafın parasının olduğunu biliyorsun. Hani durumu iyi ama sana az para veriyor ya. Diyorsun ülen hiç yakıştı mı yani şimdi senin gibi insana?
Evet ya.
Bir de şey de güzel oluyordu.
Baba işte onu dedem yapıyordu.
Heh,
Anasını satayım gidiyoruz zaten yani hiçbir muhabbet hiçbir şey yok yani böyle hani gitmek için gidiyoruz. Tamam mı? Sadece elini öpeceğiz filan.
heh, mecburiyetten.
Çıkarıyor beş lira veriyor var ya.
Ne yapacağım beş lirayı?
Kendim böyle <laughs> duvara vurasım geliyor.
Geri vereceksin onu. Al dede sana lazım olur diye.
Nasıl vereceğim anasını satayım?
Aynen döver.
Ya dövmez de
Ya dövmez de dövmekten beter eder yani herhalde. Bir şey laf söyler.
<laughs> babama al oğlunu da git şuradan.
Veremezsin yani o saygıda. <chuckles>
Kendin gibi yetiştirmişsin de.
Bir de şey güzel oluyor. Ee, şimdi bazı evler vardır yine hali vakti yerinde böyle. Onların ikramlıkları. Gittiğin evin ikramlığı da önemli.
Biz de normal her şeyi yiyorduk. Nasıl ikramlık dediğin artı bir şey mi?
Ha şimdi şöyle.
Mesela yemek yedirdi üstüne helva mı?
Yani tuttuğu çikolata bile anladın mı?
Ha sen tamam anladım. Ya, ya tuttuğu çikolata kaliteli çikolata olur.
Heh, kaliteli çikolata onun üzerine tatlı getiriyor. Senin sevdiğin şeyler var böyle.
Ha, anladım.
Allah'ım bizim öyle e, vardı bir iki tane anne tarafında. Hep oraya gitmek ister. Normal oturmaya bile. Yani kadın çok tatlı bir kadındı. Dedemin ablası oluyor. İşte çok tatlı bir kadındı. Hep böyle ona gitmek isterdim. Çünkü çok böyle ha, sevdiğim şeyler var.
Sürekli e, sevdiğin yemekler çıkıyor. Sürekli tatlı, çikolata.
Ya olmasa bile şeyi çok tatlı kadının. Hani seninle iletişimi hayır yani iletişimi çok tatlı.
Sunumu mu? He.
Hani öyle olur ya tontiş teyzeler böyle.
Anlaşabiliyorsun yani.
Aynen. Ay sen ne desen yapıyor yani.
İstediğin gibi konuşuyorsun, şey yapıyorsun.
Çocukla çocuk oluyor filan. Seninle oyunlar oynuyor falan.
He, o zaman iyi. Aynen.
Öyle teyzeler vardır ya.
Ya eniştem gibi değil.
Değil değil hayır.
Pınar ne yaptın?
İyi. <laughs>
Lan başka bir şey bilmezsiniz ki siz.
Aynen aynen. Ya öyle e, köyde gidip de hani böyle Çok böyle şey olurdu hani gitmek gitmiş olmak için hani
Böyle sert bir akraban var mıydı? Hani çekindiğin. Mesela ben biz mesela eniştemden çekiniyorduk küçükken çok.
sert. Yo öyle ya çok samimi kimseyle samimi olmadığım için öyle.
Bir de şeyden de oluyordu. Mesela hani teyzem de diyordu hani şşt, enişten kızar. Hani bu belki de biz yani korkutulduğumuz için belki şey oluyordu.
Evet, belki de adamın hiç öyle bir şeyi yok.
Hani
Teyzenin hatası da olabilir mesela.
ya da mesela
Sırf siz hani susun bir şey demeyin, yaramazlık yapmayın diye.
evet olabilir.
Bak sus enişten kızar, şunu yapar enişten sana. Hani kendinin söyleyemeyeceği şeyi eniştene atıyor olabilir yani.
Şey gibi mesela günlük evde mesela kızarsın şey e, yaramazlık yaparsın annen der ki hani babana söylerim akşam.
Heh, aynen.
Harbiden öyle bir korku. Ama ben onu bak sonradan fark ettim biliyor musun? Hem de şimdi.
Evet.
<laughs> O kadar sonra.
<chuckles> Şu an otuz yaşında. <chuckles>
Hani böyle biraz büyüdükten sonra işte teyzeme gidip oturduğumuz zaman hani enişteyle muhabbet ediyorduk yani bayağı.
Evet evet ya durduk yere zaten adam niye kızsın yani?
İşte herhalde belki onu yani teyzem işte hani şşt, durun bak enişteniz kızar öyle yaparsınız böyle yaparsınız. Belki ondan hani enişten geliyor sessiz olun.
Büyük ihtimalle. He, adamın hiçbir şeyden haberi yok.
Ulan biz de alt <laughs> Aynen belki eniştemin hiç haberi yok böyle bir şeyden.
<laughs>
Ama sürekli biz korkuyoruz ondan.
Olabilir evet. Benim em, amcam çok sert. Sertti yani. O gittik ya en son yanına.
Düşkün o- sana düşkün olan.
Hayır hayır en son yanına gittik ya. Rakı rakı koydu bize içtik falan.
He rakısı olan.
O amcamdan hepimiz çok korkardık.
Alkol sağlığa zararlı bu arada.
Hepimiz aşırı derecede korkardık o amcamdan. Hani o apartmanı biliyorsun hepimiz hani orada oturuyorduk vesaire.
Amcanda öyle bir şey var ama. Hani o öyle bir tip var.
O öyle bir tip var değil mi? Aynen.
Yani
Ya kork korkarsın yani.
sert bir tipi var evet.
Sert bir tipi var. Ee, bir gün işte böyle şey çok küçüğüm o zamanlar ama yarım yarım hatırlıyorum. Annem sonradan anlattı falan böyle. Hepimiz amcamdan korkuyoruz. İş- <laughs>
Amcam beş leşi var akrabalardan. <laughs> Yani o kadar korkunç anlatılıyor.
Şey işte e, annem bana yemek yedirmeye çalışıyor ben yemiyormuşum işte. İşte yemeyeceğim vesaire falan yemiyorum bak çok az da olsa hatırlıyorum onu.
Yemezsen seni amcana veririm. <laughs>
Hala ondan sonra işte şey e, aynı apartmandayız ya.
Amcan geliyor.
E, ba- aynı apartmandayız sonra amcam geldi bize. Sürekli birbirimize girip çıkıyoruz vesaire böyle.
Tamam aile apartmanı.
Herkes birbirine ha, aynen uğruyor vesaire.
Falan var ya.
Sonra işte amcam geldi.
Pınar serbest. İşte hadi.
<laughs> Sonra işte şey e, annem şey dedi işte abi dedi yemiyor bu dedi yemeğini dedi.
Aile apartmanı.
Eyvah eyvah amcam bana bir kızdı. Kız dedi çabuk ye yemeğini falan böyle. Çok küçüğüm bak ateşten falan küçüğüm o zamanlar.
İşte o da lazım çocuk.
Evet o da lazım.
Senin hani hiç kızmıyor, dövmüyor seni. Arsız bir şey oldun.
<laughs> Sonra işte ben yiyorum tamam mı? Artık hani doydum. Hani ama hala yemeye devam ediyorum amcamdan korkuma.
Ama hala yiyor.
Ondan sonra artık ağzımda büyüyor lokma var. Kusacağım artık yani. O kadar yiyorum.
<laughs> Bir de çok zayıfsın.
Küçücük çocuğum yani. Aynen çok zayıfım.
Sonra işte annem şey demiş işte amcama, orasını ben hatırlamıyorum tabii. Abi demiş hani Pınar korktu <laughs> senden. Söyle de demiş daha yemesin.
Bir tencere yon korkundan azalıyor.
Sonra amcam şey demiş işte kız demiş daha sen yiyor musun? Bırak bakalım artık ye.
Sadece amcan geliyor bir şey yiyip içmek için.
Sonra diyor şey yaptım diyor çok dedi annem hani rahatsız oldun dedi. Çok yedin çünkü dedi.
Tahmin etti aynen.
Sitede oturuyorduk o zamanlar böyle. Şey dedi hani sitenin içinde dedi seni birazcık böyle şey yaptım dolaştırdım.
Erit biraz.
<laughs> Aynen biraz eriteyim diye.
<laughs> Sabah oluyor, kahvaltı yiyeceksin. Anne amcam ye demedi.
<laughs> Aynen yenemedi bana.
Düşünsene bir de. Amcamı arayalım ye derse.
Bak o kadar korkuyoruz ki işte o en son şu an oturdukları apartmana taşındığımızda işte şey eee, diğer o hani gittik ya Başak ablam falan vardı. O bir de şimdi yeni bebeği olan Gamze ablam falan hepimiz eee, koridorda ip atlıyoruz böyle.
Evet. Apartmanın. Ha şey evin koridorunda ha.
Hayır hayır evin içindeyiz. Evin koridorunda geniş ya koridor. Orada ip atlıyoruz filan. Annemler de işte salonda mı mutfaktalar mı artık bilmiyorum orasını. Sonra işte eee, şöyle bir atlama şeyi var ya iki kişi böyle karşılıklı durursun bitişik böyle. İkiniz aynı anda atlarsınız böyle. İşte o Başak ablamla ben onu atlarken şimdi ip benim ayağımın arkasında kalıyor. Başak ablam da atladım zannedip ipi çekiyor. Ben düşüyorum kafamın üstüne.
Takla düşüyor.
Zaten hani orada ben hani şey yapıyorum. Ha ağlamayayım amcam duymasın diye işte e, Başak ablam mı artık Gamze ablam mı? Başak ablam galiba. Aynen amcam duymasın kızar diye. Çünkü Gamze ablamın babası oluyor sonuçta. Benim böyle şey ağzımı kapatıyor. Ağzımı kapatırken burnumu da kapatıyor.
Ha. Amcan duymasın diye.
Amcam duymasın hani Pınar ağlıyor.
Öleceksin orada.
Ama ikimiz hepimiz çok küçüğüz. Yani onlar da çok korkuyor.
Onlar da korkuyor.
Herkes çok korkuyor. <laughs>
Amcaya bak ya. Tam bizim işte enişte gibi.
Sonra ben tabii bayılıp gidiyorum.
Bayılıyorsun.
Tabii tabii ben böyle yani şey böyle beyin kanaması geçirir gibi falan böyle. En sonunda Gamze ablam falan çok korkuyor. Hemen gidiyorlar anneme söyler yenge Pınar'a bir şey oldu falan diye. Hepsi koşuyor geliyor filan. Her şeyde benim başıma ne gelse benim başıma çok fazla şey geldi anlatırım.
Korkudan öleceğiniz anasını satayım.
Ne zaman benim başıma bir şey gelse babaannem hep tuvalette oluyor. Sonra babaannem çıkıyor. Tabii annem böyle vuruyor ediyor bana hani yanaklarıma vuruyorlar hani ayılayım diye.
Kendine gel.
Yok annem diyor ki elim avucumda kaldın diyor elimde diyor böyle hani bayıldın gittin öldün zannettim diyor. Hani kafamı falan da vurmuşum ya. Zannettim dedim tamam kız öldü artık hani beyin kanaması geçirdi bir şey oldu yani öldü gitti zannettim diyor.
Hani bakmıyor mu nabzına bir şeyine?
Kalmış annem böyle bir şey yapamamış.
Allah Allah.
Sonra babaannem geliyor. Benim babaannem de böyle biraz şey ya hani böyle ne aha öyle değil ama bana bir tane vuruyor böyle.
Bir yumruk atıyor göğsüne. <laughs> Kalp masajı.
Sağlam bir tokat atıyor bana. Ben öyle kendime geliyorum mesela.
Ha, soğukkanlı yani ebe ebelik falan da yapmış babaannem benim. Ondan sonra oradan herhalde bir soğukkanlılığı var filan. Bana bir tokat atıyor. Ben kendime geliyorum orada.
Allah Allah.
Amca korkusu. <laughs>
Öleceksin anasını satayım amca korkusundan var. Ya eniştemden biz o kadar korkmuyorduk ya. Hani anasını satayım kızı değil mi şey Gamze ablan?
Kız herkes o da korkuyor ki.
Anasını satayım o kadar ne ya?
Hepimiz korkuyoruz amcamdan. Ama şimdi hiç öyle değil.
Bizim o kadar değildi. Yani en azından Ayşegül ablam ya da Yusuf abim o kadar korkmaz yani.
E tabii canım ya aynen yani.
Ya Ali'nin ayağı koptu ama <laughs> söyleyemiyoruz bunu bir doktora götür.
<laughs> Amcam görmesin.
Öyle bir şey yoktu yani o kadar.
<laughs> Yok canım ya da yani şu an düşününce abartıyor da olabilirim bilmiyorum tabii. O zamanlar çok küçüktüm. Yani beş yaşında bile yokum.
İyi hatırlıyorum beş yaşını ya.
Ben ben hepsini hatırlıyorum. Parmağımın koptuğunu bile hatırlıyorum ben.
Ben hiç hatırlamıyorum o kadar ya. Ben daha parmak koptuğunu anlattın mı?
Parmağım koptu benim. Hayır anlatmadım.
Anlat istersen de.
O da mı çıksın arada? <laughs>
<laughs> O da çıksın çok hani parmak koptu diyorsun sürekli. Hani parmağı komple kopmadı bu arada.
Hayır yani şuradan.
Kurban Bayramı'nda da kopmadı ama değil mi bu?
Hayır. <laughs> Hiç alakası yok konumuzla.
Olsun.
<laughs> Şuradan itibaren şurada dikiş var zaten. Buradan itibaren bu eski apartman e, kapıları olur ya demir. Onun arka kısmına sıkıştı ve böyle <laughs> sallanıyormuştu yani evet öyle.
Dur dur tamam. Sallandı filan. Hikayesi bu. Bunu anlatmasan da olurdu.
Aynen bu kadar çok fazla anlatmayayım yani.
Yani bu kadar başına gelmiş bir şey çok fena.
Başka da bir şey yok ya. Var mı başka bir şey? Yok.
Benim terzi olayım vardı. Ramazan'da da anlatacaktım, onu anlatmadım bak unuttum.
Terzi mi? Terzi ne alaka?
Ya terzi, e, Kurban Bayramı'ndan önce kıyafet alıyoruz işte hani işte gömlekti, işte pantolondu.
He.
Anlasam zaten zar zor buluyor. Zar zor hani anneme aldırıyorum onu. İşte bunu istiyorum falan diye.
Evet.
Büyük alıyoruz yani seneye de giyeriz diye.
Seneye de giyersin evet.
İşte seneye için mecbur terzilik durumum var. Ertesi gün bayram. Anasını satayım zaten son güne kalırdı bizim hep. İşte atıyorum gömlek alacağız büyük. Pantolon alacağız büyük. <laughs> Bunu hani terziye yaptırmamız lazım bir de.
Hayır son gün yapmayabilir terzi.
Zaten yani o kadar kalabalık oluyor ki terzi. Ya diyorum ki anne ya erken alalım ya hani son gün almayalım yani.
Evet.
Neyse işte terziye apar topar gidiyoruz biz. Ondan sonra ben de ölçüyü ölçüyü alıyor. Şey yapıyor beni gönderiyor tamam mı? Böyle işte bir saat sonra gel diyor. Abi o mümkün değil olmuyor ya. Bak bir saat sonra bak terziler
Mümkün değil ya. Bak normal günde bile versen bir saat sonra gel dese gene olmaz yani.
gene olmuyor.
Aynen.
Yani işte e, veriyorum onu bir saat sonra gidiyorum. Seninki daha olmadı Ali diyor. Yani bir de böyle tanıdık babamın arkadaşı <laughs> tamam mı?
Tanıdık diye de zaten sallıyordur.
Daha çok sallıyor. Anasını satayım. Ama şey de var mesela adam gerçekten çok yoğun. Yani kapıda sigara içip bekleyen var yani anladın mı?
Evet. Yok artık.
Yani o kadar çok şey yapıyor. Neyse saat on bir oluyor, on iki oluyor. Artık hani bir daha gidiyorum.
Yine bakıyorum yok. Ali diyor ki otur bekle biraz. Biraz oturuyorsun bir yarım saat bilmem ne. Bir de muhabbet ediyor diğerleriyle. Hani başka insanlar da mı?
Ha.
Yani iş sürekli aksıyor onun. Neyse anasını satayım. Geliyorum eve, sabah da şeye gideceğiz. Hani babamla namaza gideceğiz. Yine erken kalkman lazım. Saat oluyor bir. Hadi ben gidiyorum yine. Diyor ki ya tam artık benim <laughs> pantolon artık yapılacak. Senin ölçünün şeyi gitmiş diyor.
Hayda.
İğnesi. Sen önce işte bir giy falan, tekrar giyiyorum ben onları.
Tekrar giyiyorsun.
Tekrar ölçüsü alınıyor. Ondan sonra bir bekle diyor beş dakika. Gömleği hemen bir deneyeyim ona göre. Mesela pens atıyor ya gömleğine.
Hı hı.
Ben saat gecenin birinde işte terzide çıplak bir şekilde bekliyorsun orada. Yani gömlek oldu mu bakıyorsun olmadı. Tekrar çıkartıyorum. Bir daha veriyorum. Bir daha bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten o kadar saat geç oluyor ki artık. Yani tanıdığız ya. Ya biz en sona kalıyoruz. Ya benim pantolon artık yani ben <laughs> o zaman mavi donum var anlatayım altında.
Ha, ay çok kötü.
<laughs> Mavi mi beyaz mı? Normal donlar oluyor ya. O zaman boxer'ı çözememişim ben daha.
Ha, evet.
Ben şeyle perdenin arkasında bekliyorum sürekli. Pantolonum hani olsun. Ya çünkü bir de seneye de giyeceğim ya.
Evet.
İçeriye katlayıp dikiyorlar.
Ha, pay bırakıyor.
Bir de pay bırakıyor. Anası payı da ya- ölçü alıyor, yine yanlış bırakıyor payı. Bir daha gir çık yapıyorsun yani. Bir de eve gidiyorum, bir de annemden laf yiyorum. Bu saate kadar nasıl yapmadılar?
Nerede kaldın? Ay evet.
Ya anası arasana o zaman, tanımıyoruz mu? <laughs> Tanıyoruz ya oğlanı.
Aslında annen direkt gidip yaptırır beş dakikada yani.
beş dakikada yaptır ama işte o zaman annem de işte ertesi günlük işleri falan oluyor.
İşleri. Hmm.
E babam zaten hiç sallamıyor. E yapar mapar diyor.
Yapmazsa da giymezsin der yani baba.
<laughs> Aynen, babamda bir de öyle bir şey var.
<laughs>
Böyle bir anıydı.
Ama o kıyafetlerin büyük alınma olayı çok kötü değil mi ya?
E çünkü her bayram zaten bayramdan bayrama alışveriş yapıyoruz aslında küçükken biz.
Evet.
Büyük alıyoruz. Yani ertesi gün giyeceğim onu filan yani kötü oluyor o bir de. Hani bol almışsın yani, tamam paçaları tamam hadi uzun aldık anladım da hani pantolonu da bol oluyor. Şimdi mesela istediğin hani bedende işte böyle şeyler var ya, mavide bilmem nerede Jack var.
Ha, boyu a- tabii tabii.
James var bilmem öyle şey. Eskiden yoktu herhalde onlar.
Tabii tek kalıptı eskiden.
Tek kalıptı. Bir alıyorsun anlatayım.
Beli olduysa pantolon oldu oluyordu.
Boya aynen beli oluyordu mesela. Ondan sonra terziye git
Bu kadar paça var. Kestiriyorsun falan.
paçayı kestir.
<chuckles>
Terziye git biraz daralt. Terziye git yok başka bir şey yaptır. Bu seneye, <laughs> seneye boyun uzadı, paçayı açtır.
Evet.
Ya çok kötüydü onlar.
Ya benim öyle
Şimdi mesela şak diye giyiyorsun, boyu da uyuyor, şey de uyuyor.
tabii şey e, bir eşofman almıştık biz takımı böyle liseye başlarken.
On numara ya.
Bak o kadar büyük almışız ki. Bak yani
Ben bunu söylemiştin herhalde.
anlattın mı bunu?
Bir, çok büyük hani içinde kayboluyorsun.
Çok büyük yani. İçinde kayboluyorum eşofmanı. Giymek de istiyorum. Yeni aldım çünkü. Hani seneye de ya seneyi bırak. Ben onu üniversitede falan giyerim yani. O kadar büyümem lazım yani.
O kadar büyük.
Ha şu an belki verseler gene uzun gelecek bana. Çünkü o kadar uzamadım, uzamadım.
Ama eşortmanı da daraltamıyorsun ki. Nasıl oldu?
<laughs> Ha?
Eşortmanı daraltamıyorsun ki. Kısaltıyor mu?
Kısaltıyorsun, ne yapacaksın?
Ya kısaltırsın hani daraltamazsın.
Kestiriyorsun. Hayır daraltamam. Ya bol bir eşofmandı zaten. Moda, modeli boldu.
Ha.
Hani bu e, klasik Adidas'ın üç çizgili eşofmanı var ya siyah.
Bildim bildim.
Ondandı.
Anlatmıştın onu, hatırladım.
Hatırladın mı? En son baktım olmuyor. Hatta ilk hafta böyle beden dersine falan götürdüm ben onu. Allah'ım bir baktım bu kadar ya bak bu kadar uzunluk var. Hani katlasam olmuyor.
Anası. Öyle şey mi alınır?
İçine kıvırsam olmuyor.
Seni beş yıl daha giyeceksin.
Bir daha giymedim mesela onu okula yani. En sonunda dedim anneme. Dedim bunu kestirelim ya dedim ya. Orijinalliği gitti yani.
Bunu atalım ya. Bu ne artık?
Orijinalliği gitti. Eşofman niye o kadar büyük alıyorsun? Hani şu kadar büyük alırsın anlarım.
Yani çok saçma.
Hani basketçi değilim bir şey değilim yani.
Benim öyle canım. Birazcık büyüktü.
Niye o kadar büyük eşofman alıyoruz bana?
Seneye o kadar uzamazsın Azza diye.
O kadar uzamam. Ya şu anki halimde bile o kadar uzamamışımdır yani.
Bir de bizim Kurban Bayramı'nda babamın çalışma şeyi oluyordu. Mesela sabah namaza gidiyoruz.
Aa doğru.
Babam işe nakliyeci ya baba. Nakliye, deniz nakliyat. Bunun reklamını yapmıştım daha önce. Sabah işte kurban taşımaya gidiyor. Aslında bir sefer babamı bekliyoruz kahvaltı yapmak için falan. Yani bir de o bayramları bir sabahları bir eziyet oluyordu. Hani babamı bekliyoruz işte kahvaltı yapmak için. Zaten annem geç uyanıyor.
He.
Biz buradan istiyoruz ablamla hadi hemen giyinelim. İşte teyzeme gidelim, bab- dayıma gidelim falan. Paramızı alalım neyse. Hani onları istiyoruz yani bayram heyecanı.
E tabii bayram ya çocuksun.
Bir de uyumamışsın. Yani <laughs> gece ikide gelmişim terziden.
<laughs> Terziden.
Ayakkabım da yeni. Ayakkabı Allah'tan terzilik bir şey yok. Yani onu giyeceğim diye.
Aynen.
Zaten ablamla biz kalkıyoruz mesela erkenden. Ben mesela babamla namaza gidiyorum. Geliyor. Babam işe gidiyor. Biz direkt ablamla <laughs> bayramlıkları giyiyoruz.
Bekliyorsunuz falan.
Bekliyoruz. <laughs> Çizgi film şey. O zaman Barış Manço'nun vardı ya.
Adam olacak çocuk mu?
Adam olacak çocuk. Onları filan izliyoruz. Yani öyle oluyordu bizim.
Bugün bayram.
Evet. Hep zaten onu şey yapıyordu.
Erken kalkın çocuklar. Aynen.
Çok güzeldi.
Çok güzel o şarkı.
Ablamla bekliyorduk zaten. Sonra babam geliyordu annemden önce. Annem geç uyanıyordu benim. Bir geliyor. Babam zaten işten gelmiş sinirli.
<laughs>
<laughs> Annem kalkmamış kahvaltı hazırdır. Evde bir bağırış çağırış kopuyor. Bayram sabahları bizim hep böyle oluyordu. Ama Ramazan'la yani istinaden şey Kurban Bayramı daha hareketli geçiyordu bizim.
E çünkü baban işe gidiyor.
Çünkü aynen şimdi Ramazan'da mesela gelirken fırından bir şeyler alıyoruz.
Annem hemen gelip kaldırıyor filan. Hemen şey yapıyoruz, çay may kahvaltı o. Ama şimdi kurbanda babam geç geldiği için anne uyan, anne acıktık filan, böyle annem iki saat kalkmıyor. Öyle olunca bize ulan diyoruz bari biz giyinelim. Ablamla giyiniyoruz, oturuyoruz işte saatlerce. Annem uyansın da işte kahvaltı yapalım ya da işte babam gelsin hemen çıkalım gidelim diye. Sonra zaten babam geliyor işte yok duş alacağım ben diyor falan filan diyor. Saat oluyor iki üç anasını satayım.
E yani.
Sonra bayram gezmesine çıkıyorduk biz.
Hmm.
Kurban bayramı biraz geç yaşıyorduk biz Kurban bayramı. Şu an gerçi hiç bayramları yaşamıyoruz artık da. Direkt tatil şeyi oldu artık bayramlar.
Ya mesela e, tabii artık herkes tatile gidiyor.
İşte mesela bu bayram ablamlara gidemeyeceğiz. Ablam tatile gidiyor.
Tatile gidiyor aynen.
Annemler evde. Bir de dayımı filan nereden çıkarız belki.
Aynen.
Neyse bunu sonra konuşuruz.
Gideriz. Bu sonra konuşalım.
<laughs> Buradan nereye gideceğimiz konu.
Ben çalışıyorum zaten.
Aynen öyle olacak.
Yani. Hala kovulamadım.
Böyle bayram hikayeleri. Başka da bir şey yok bende.
Başka bir şey yok. Aynen. Ya şey dedin ya hani bayram bizde geç başlıyordu filan. Aslında mesela köyde filan da öyle. Çünkü neden? Hani çoğu insan kurban kesiyor. O kurbanı kesmesi tabii o şeyi var.
Ya kurban zaten o şeyi var tabii. Biz ama kurban kesiyormuşuz gibi geç başlıyordu.
Hazırlaması var.
Hani belki biz insanlar insanlar kurban kesiyor zannediyordu belki bizi.
He. Ama baban çalışıyormuş işte ondan kaynaklanıyor.
Bu, bu kadar geç piyasaya çıktığımız için.
Olabilir.
<laughs> Uykun mu geldi?
Uykum geldi.
Ay, bunlar sonra o kadar mı basit hikayelerim vardı be?
<laughs> Hayır.
O kadar mı boktan şeyler anlattım. Neyse. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
Bugün bayram.
Bayram.
Erken kalkın çocuklar.
Erken kalkın çocuklar.
Keşke bununla başlaydık.
Anneniz bugün onun hikayesini biliyor musun?
Anneniz uyansın artık.
O, bir dakika gözüm sulandı. Onun hikayesini biliyor musun?
Hayır.
Hani diyor ya bugün bayram erken kalkın çocuklar işte anneniz bugün sizi bekler.
Annenizi üzmeyin.
Hayır sizi bekler derken sanırım vefat eden e, annelerden bahsediyor orada.
Anneniz sizi...
Hani mezarlığa gidip ziyaretler falan ya.
Ha.
Hüzünlü bir hikayesi var yani onun.
Ama çok eğlenceli anlatıyor onu.
İşte yani Barış Manço
Barış Manço'ya da sevgi, saygı, rahmet diliyoruz.
rahmetli anıyoruz.
Öpücükler.
Öpücükler bizden size.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.